Merhaba sevgili izleyicilerimiz, Nilsound'a Kulak Ver ile tekrar karşınızdayız. Ben Derya Kural.
Ben Yaşam Yıldırım Başkurt.
Bugün hayatımızın vazgeçilmez bir parçası olan işitme ve denge sağlığı ile ilgili merak edilen konuları konuşacağız. Konumuz odyoloji. Peki odyoloji nedir? Odyolog kimdir? Ne iş yapar diyerek sözü sevgili Yaşam Bey'e bırakmak istiyorum. Hoş geldiniz tekrar Yaşam Bey.
Hoş bulduk Derya Hanım, merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Tabii birazcık aslında geç girdiğimiz bir konu oldu ama hani kanalımızla alakalı konuştuğumuz için söylüyorum. Biraz artık böyle bilim dalı olarak odyoloji nedir ondan da bahsedelim istedim.
Önce bir dakika. Çok güzel bir gelişme oldu çarşamba günü.
Evet.
Doktora sınavı tezimizi savunduk, değil mi?
Evet, aynen öyle.
Önce bu güzel haberi sevgili takipçilerimize, izleyicilerimize paylaşmak istiyorum izninle.
Evet, aynen, teşekkür ederim. Artık kariyerime doktor odyolog olarak devam edeceğim. Bundan sonraki hayatımızda kendimize başarılar <laughs> diliyoruz diye.
<laughs> Tabii burada saygıdeğer sevgili 9 Eylül Üniversitesi Hastanesi hocalarımıza da, değil mi?
Aynen. Evet, değerli jüri üyelerine, katkıda bulunan bütün hocalarıma uzun bir, zorlu bir süreçti ama süreci başarıyla tamamladık.
Saygılarımı değerli jüri üyelerine de. Evet.
Yani mutluyuz. Gayet güzel bir dönem oldu.
Evet.
Biraz hızlı gelişti ama bitirdik.
Evet.
2024 bitmeden, 2025'e bırakmadan durumu doktoramızı da başarıyla savunduk.
Evet. Evet.
Böyle bir gelişme de var. Onu da paylaşalım kanalımızda.
Çok gurur duyduk. Tekrar hayırlı olsun diyelim ve konuya girelim dilersen.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet. Evet, odyoloji bilimi.
Evet, odyolog, evet, nedir, neler yaparsınız?
Odyoloji bilimi aslında bir ihtiyaçtan çıkan bir bilim.
Hı hı.
İkinci Dünya Savaşı sonrası askerlerin yaşadığı bu travmatik patlama ses şiddetlerinin üzerine savaş bittikten sonra evine dönen askerlerde oluşan işitme kaybı, travmatik işitme kayıplarıyla beraber yaşadıkları toplum içerisindeki sıkıntıları çözmeye yönelik bir bilim dalı olarak çıkmış.
Hı hı.
Hatta bu konuyla ilgili bazı filmler de var. Ben mesela çok beğenerek izledim. Hatta birkaç kez izledim. Music Within diye bir tane film var.
Hı hı.
Bu filmi önerelim. Hatta link olarak aşağıya da bırakalım.
Link olarak evet, lütfen atın.
Bu filmde işitme kayıplı bir askerin döndükten sonra yaşadıklarını, hatta engelli bir arkadaşıyla beraber yaşadıklarını anlatıyor bu film. Çok ilginç, enteresan bir bilgiye de orada ben eriştim. Amerika'da eskiden çirkinlik yasası diye bir yasa varmış.
Oo, ne kadar üzücü.
Engelli bireylerin toplum içerisine çıkmasıyla alakalı yasaklayıcı bazı önlemler varmış. Oradan bahsediyor. Daha fazla spoiler vermeyeyim film hakkında.
Evet.
Meraklıları varsa izlesinler. Çok güzel bir film.
İzleyelim kesinlikle.
Aynen. Odyoloji bilim dalı 1940'lı yıllarda böyle başlıyor.
Evet.
İşitme sağlığıyla ilgileniyor. Daha sonra denge işin içerisine giriyor.
Hı hı.
Yani kulakla alakalı hani sensör organla ilgili birçok sorunu çözmeye çalışan bir bilim dalı olarak ortaya çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
Böyle bir durum odyoloji.
Evet. Peki Yaşam Bey, odyolog olarak işitme kaybı yaşayan bireylerin hayatında nasıl bir fark yaratıyorsunuz?
Odyologlar genelde bu konuyla alakalı hem danışan hem kendilerine gelen hastaların sorunlarını tespit eden, danışılan daha doğrusu, danışan demeyeyim de, sorunlarını tespit eden ve bu sorunlara yönelik de rehabilitatif çözümleri sunan kişiler olarak görev yapıyor.
Evet. Hı hı.
Bizim ülkemizde kulak burun boğazla afiliye bir şekilde onlarla birlikte yan yana dip dibe çalışıyoruz. Odyologlar burada aynı şekilde denge kayıplarında da gene rehabilitatif görevler alıyorlar. Çoğunlukla danışılan kişi olarak ve tanıya yardımcı, tanının koyulmasında gerekli olan verileri elde eden kişi olarak görev yapıyor.
Hı hı. Evet. Peki işitme cihazı seçimi ve uyum sürecinde odyoloğun rolü nedir?
Odyolog burada gene kendilerine gelen verilerle veya kendi elde ettikleri verilerle işitme cihazının kullanım şekli, tipi, modeli, günlük hayatta gerekli olan ekstra programlarla kişinin işitsel anlamda rehabilitasyonunun sağlanması, işitme kaybının getirdiği zorlukları günlük hayatta çok anlamda, yani büyük anlamda çözmesiyle alakalı bir görev yapıyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Çeşitli yaş gruplarına hizmet verebiliyor gene. Pediatrikten geriatrik döneme kadar birçok yaş grubunda da aktif olarak görev yapıyor işitme sağlığıyla ilgili.
Evet. Yapıyor. Evet. Peki işitme kaybı rehabilitasyonunda odyologlar ailelerle nasıl işbirliği yürütür?
Bizim mesela eğitim düzenimizde aile eğitimi diye bir şey var.
Hı hı.
Genelde çünkü aileler neyin içine düştüklerini çok fazla bilmiyorlar.
Hı hı.
İşitme kayıplı çocukları olan aileler.
Evet.
İlk başlarda özellikle böyle bir sudan çıkmış balık gibi oluyorlar. Bir kabullenme süreci zaten yaşıyorlar. Burası bayağı bir zorlu geçiyor.
Evet. Tabii.
Bu süreçte odyologlar gene kendilerine eğitim veren kişiler olarak işte işitme kaybının ne olduğunu anlatan, işitme kaybının rehabilite edilmediğinde ve bu sürecin düzgün bir şekilde kontrol edilmediğinde ne sonuçlarının oluşacağını anlatan, yaşayacakları sıkıntılarla alakalı çözümler üreten ve gerekirse işitme cihazı kullanımıyla alakalı ve işitme cihazı ayarlarıyla, takipleriyle alakalı görevler alan gene sağlık personeli olarak görev yapıyor.
Evet. Hı hı. Yapıyor. Şu da merak ediliyor. Yeni işitme teknolojileri odyologların çalışmalarını nasıl şekillendiriyor?
Evet, bilim dalı gittikçe gelişiyor. Hayatımıza giren teknolojik araçlar artık çok aktif bir şekilde ve çok güvenilir bir şekilde görev yapıyor bizimle beraber.
Hı hı. Evet.
Biz mesela işitme cihazı rehabilitasyonunda da hastalarımız kliniğimize gelmeden uzaktan ayarlarını ve takiplerini yapabiliyoruz.
Hı hı.
Bunun dışında gene ölçümlerle alakalı bize çok eskiden mesela Odyometri cihazlarına baktığımız zaman böyle masa boyutunda çok büyük cihazlarda artık bu cihazlar küçüldü. Donanımları çok ciddi anlamda arttı. Bize ek testler yapabilme olanakları sağlıyor. Bu testlerle gene işitmenin ve işitme kaybının durumunu ölçüp buna yönelik de önlemleri almaya, çözümleri sunmaya yardımcı oluyor.
Evet.
Teknoloji bayağı aktif durumda şu anda.
Aktif durumda. Bunu zaten geçen günkü programda da konuşmuştuk, değil mi?
Evet, aynen öyle.
İşitme cihazı kullanan bireylerin karşılaştığı zorlukları aşmalarında odyologların katkısı nedir diyelim?
Gene burada da rehabilitasyonun takibinde özellikle kişinin çünkü günlük yaşantısı değişkenlik gösterebiliyor.
Hı hı.
Ve burada kişinin de birazcık kendisiyle alakalı durumların farkında olması ve odyoloğuna bunu iyi bir şekilde anlatması lazım ki odyologlar da bu sorunlara yönelik çözümler üretebilsin.
Hı hı. Hı hı.
Mesela daha sakin bir ortamdayken işitme cihazını edinen bir kişi iş yaşantısı değiştiğinde, daha gürültülü bir ortama geçtiğinde özel programlara ihtiyaçlar duyabilir. Bu duydukları ihtiyaçlara yönelik yine programlamalar, özel işitme cihazının içerisindeki ayarlamalar, otomatik fonksiyonların değiştirilmesi ve günlük hayatında teknoloji ekipmanlarıyla kişinin daha rahat bir şekilde iletişim kurabilmesini sağlayan değişiklikler yapabiliyoruz mesela.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Hani bunlar da odyoloğun kişinin ihtiyaçlarına yönelik yaptığı düzenlemeler arasında.
Hı hı. Bir de çocuklarımız için bir soru yöneltmek istiyorum izninle.
Evet.
Bu çocuklar için işitme cihazlı rehabilitasyon süreçlerinde odyologlar nasıl bir yol izler diyelim mi?
Cihaz rehabilitasyonu kısmında özellikle cihazın kulaktaki durumunu çok iyi şekilde gözlememiz lazım. Çünkü bebekler ve çocuklar dış kulak kanalı çok hızlı değişen bir dönemde.
Hı hı. Evet.
O yüzden kullandığımız yardımcı aparatlar, kulak kalıbı gibi aparatların sık sık değişmesi gerekiyor mesela.
Hı hı.
Bunları öncelikle iyi bir şekilde gözlememiz lazım.
Hı hı.
Çünkü ne kadar iyi bir araç verirsek verelim, sesi ileten kısmı bozuksa veya bozulmuşsa ya da zaman içinde değişiklik göstermişse buraya çok böyle dikkatli bir şekilde yaklaşıp gerekli değişiklikleri hızlı bir şekilde yapmamız gerekiyor.
Hı hı.
O yüzden de hani odyologlar çocukluk döneminde ilk başta burası.
Evet.
Sonrasında da biz çocukluk çağındaki yaptığımız işitme değerlendirmelerinde her geçen gün daha işitmeye yönelik veri elde ediyoruz, daha fazla veri elde ediyoruz. Bu veriler de her eline geldiğinde işitme cihazının ayarlarını güncelleyip çocuğun işitmesiyle alakalı bilgileri cihaza adapte etmesi lazım.
Evet.
Hani burada da çok dikkatli davranmak lazım.
Hı hı.
Pediatrik rehabilitasyon, işitsel rehabilitasyon kolay bir şey değil.
Evet.
Zaten hani bunu yapabilmek de çok önemli bir meziyet. Onun dışında işin bir de vicdani kısmı var.
Kesinlikle.
Yaptığımız işi çok dikkatli yapmamız lazım.
Evet.
Meslektaşlarım bu konuda donanımlı bilgiler alıyorlar hocalarından.
Evet.
Bunları dikkatlice ve güncelleyerek uygulamaları lazım.
Buna gerekiyor.
Şimdi toplumda işitme sağlığı farkındalığını arttırmada odyologlar ne gibi görevler üstleniyor?
Evet. Burada bizim bir derneğimiz var. Odyoloji ve Konuşma Bozuklukları Derneği. OKSUT diye geçiyor kısaltması. Bunun zaman zaman toplum farkındalığını arttırmaya yönelik il merkezlerindeki meydanlarda açtığı standlar var mesela. Ben de görev almıştım İzmir'deki bir standında.
Evet. Bu belki bilinmiyor olabilir değil mi buradan?
Aynen. Orada böyle el broşürleriyle, el ilanlarıyla gene burada halkı bilgilendirme gibi bir durum söz konusu.
Hı.
Onun dışında dernek başkanlarımız çok iyi çalışıyorlar bu konuda. Eğitim kurumlarını, eğitim merkezlerini bilgilendirme söz konusu.
Evet.
Hani burada biraz daha hani böyle belli mercilere bilgi aktararak ve halka bilgi aktararak bilgiyi topluma yayma konusunda önemli rol oynuyor zaten hocalarımız.
Hı hı.
Bunun olması çok mutlu edici bir şey mesleğimiz adına. Hani biz de buna katkıda bulunmaktan mutluluk duyuyoruz.
Hı hı.
Kanalımız da aslında bunu yapan bir kanal.
Değil mi?
İşitme sağlığı ve odyoloji hakkında bilgiyi topluma aktaran bir kanal. Umarım daha geniş kapsamlı kitlelere ulaşır.
Umarım, ben de öyle umuyorum. Şimdi bu odyoloji alanındaki güncel yenilikler mesleki yaklaşımımızı nasıl etkiliyor? Dilersen onu da konuşalım.
Evet, özellikle işitsel rehabilitasyon kısmında ve denge kısmında da gene, denge rehabilitasyonu kısmında da yeni gelen araçlar bizi çok ciddi anlamda artık donanımlı ve daha dikkatli hale getirdi.
Hı hı.
Sorunları çözmeye daha odaklı hale geldik. İşitme cihazlarında artık yapay zeka var mesela, yeni gelen işitme cihazlarında. Artık 2025 itibariyle en büyük iki firma yapay zekayı aktif bir şekilde kullanıyor. İşitme cihazı kişinin girdiği ortamlardaki sorunları algılayıp onlara yönelik kendi içerisinde otomatik çözümler üretebiliyor. Aynı şekilde denge kayıplarıyla alakalı veya denge bozukluğuyla ilgili hastalıkların tanısında ve rehabilitasyonunda da yine kullandığımız araçlar çok donanımlı. Hani tabii teknoloji çok ilerledi ama bu teknolojiye ulaşabilen klinik sayısı soru işareti tabii.
Evet.
Kişiler birazcık daha hani bu konuda kendilerini en azından bilgilerini arttırırlarsa hastalarına doğru yönlendirmelerle doğru bilgiler sunabilirler.
Yine her zamanki gibi çok kıymetli, çok değerli bilgiler aktardınız bize. Teşekkür ediyorum Yaşam Bey.
Rica ederim.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bugünkü programımız işitme ve denge sağlığının ne kadar önemli olduğunu, odyolojinin bu alandaki yerini ve odyologların yaptığı çalışmaları ele aldık. Umarız ki bu önemli bilgiler siz değerli izleyicilerimiz için faydalı olmuştur. Evet, dilersen yeni yıl mesajı da verelim mi burada?
Tabii, aynen.
Evet, 2025'in herkese sağlık, mutluluk ve barış getirmesini diliyor ve her son bir başlangıçtır diyoruz. Mutlu ve sağlıklı yıllar diliyoruz.
Sağlıklı yıllar. 2025 umarım hepimiz için 2024'ten daha iyi bir yıl olur.
<laughs> Hoşça kalın.
Hoşça kalın.